Vedat! Vedat! Vedat!
Buyurun efendim.
Vedat nasıl gidiyor hazırlıklar?
Ha, o on numara beş yıldız efendim. Yönetmenle tanışma ve ilk okuma provası için müthiş bir şekilde hazırız yani.
Herkese haber verildi.
Tabii tabii haber verildi gelsinler yönetmenle tanışsınlar diye.
Vedat'cığım senin kasaplığın nasıldır?
Vallahi nasıl olsun efendim, ben yapım asistanıyım. Yani gerektiğinde kasap, gerektiğinde terzi olmam lazım benim, değil mi? İşimin adı ne?
Hakkı'cığım kaç lira veriyoruz biz buna? Elinden her şey geliyor. Asistan değil, İsveç çakısı mübarek.
Yeterince veriyoruz Şenol Bey. Bunun gibi bir cep çakısına çok bile. Vedat, al bu koyunu. Gözlerine bakma. Bir başka bakıyor bu koyun. Seversin meversin. Ekip toplanınca da bir güzel kesersin.
Emredersiniz efendim.
Hadi bakalım şöyle otlak bir yere.
Evet.
Hakkı'cığım bundan sonra karavana büyük yapmıyoruz. Tecrübeyle sabit.
Aman diyeyim Şenol Bey, ben sadece minik hacet için kullanıyorum. Acaba diyorum bizim çocuklar gizlice yapıp kaçıyor olmasın?
Dur, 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 dur. Şu tarafa bir şey yapalım mı abi?
Vedat!
Heh.
Kapının önünde koyun var oğlum. Seti korusun diye mi koydunuz? Ha? Aa. Yoksa ilk bölümde Murat'ın kafasını köpek yalıyordu. Onun koyuna mı çevirdiniz oğlum?
Ne yalatması la? Yalatmam oğlum ben kafamı.
Ya yok abi, kurban şey yaptı Şenol Bey. Pilot ilk toplantıya bu ondan.
Yazık ya, kesemeyecek hayvanı. Vedat'cığım şimdi hemen yapımcıya gidiyorsun. Murat Cemcir şiddetin her türlüsüne karşıymış, dünya barışının gönüllü bir neferi olacakmış diyorsun. Anladın?
Ee, ama kesin dediydi ya Şenol Bey. Dur ama. Sen gidiyor musun? Tamam. Vedat oğlum çok yaklaşma. Anneni. Gene sıçıyor lan bu. Ne diyorsun abi? Kesebilecek misin bunu?
Oğlum bunda bir şey yok lan, bu kesilir bu. Ya sen ben kesemem deyince ben de sandım ki böyle bunun gözleri melül melül bakıyor da sen ondan sonra bununla arkadaş oldun da ondan kesemiyorsun sandım. Bunda bir sorun yok oğlum. O bakış yok bunda yani. Bunun bakışları normal. Hatta ben sana söyleyeyim, mal mal bakıyor bu.
Ha tamam, o zaman Şenol Bey, Hakkı Bey keselim derse ben keserim diye atlarsın sen değil mi abi?
Atlarım oğlum da şimdi bak beni bunlarla uğraştırma Vedat. Bana büyükbaş hayvan getir lan. Ben de zevk alayım oğlum. Ayrıca bunu kesmeye falan gerek yok ki oğlum. Bunun bir arükenlik canı var lan.
Ha. Ama kan çıkması lazım ya abi, alnına falan süreceğiz.
Vedat'cığım şimdi sen benden arüken yemediğin için konuyu bilmiyorsun. O kan çıkar.
Ama ağızdan çıkmayabilir.
Ha, o çok şart değil ya. <laughs> Ya o değil de abi bak benim aklıma ne geldi. Şimdi mesela bu kaçsa, biz dolansak bunun peşinden. Böyle bulsak bulamasak, böyle yakalasak gene kaçsa. Sonra bir tane imam olsa, gitsek arada bir danışsak o imama. Atıyorum birkaç kişi biz bunun sahibi olsak. <laughs> Sonra hepimizi kıstırsa ıssızda. <laughs> Teker teker bizi öldürse mortingen olsak. <laughs> Nasıl komedi olur değil mi abi?
<laughs> Çok komik. Abav! Sen ne kadar cahil bir adamsın lan. Ulan bu nasıl bir hastalıklı düşünce lan bu? yirmi birinci yüzyıla gelmişiz hala bir kurbandan espri çıkarma çabası lan. Hem de teker teker ölerek. Yapma Vedat bunu. İstersen bir de televizyon dizisi yapalım he. Dört bölümlü. Kurbanda yayınlarız.
Ya çok uzarsa bunun havası kaçar abi. Böyle ama küçük bir televizyon filmi güzel olur bundan söyleyeyim.
Vedat, oyunla moyunla takılma oğlum. Sen kaptanı olmayan bir futbol takımısın. Konsantre ol. Al duyguyu buraya al. Al duyguyu. Al duyguyu. Al duyguyu. Aldın mı duyguyu?
Aldım galiba abi. Elime bir şeyler geliyor ama.
Heh. Enstrümanı kullan oğlum, enstrümanını.